Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümü hücrenin temel fonksiyonlarını moleküler düzeyde araştıran ve bulduklarıyla işte gelişim biyolojisi olsun, işte hastalıkların moleküler mekanizmaları olsun, bunları aydınlatan bir bölüm. Moleküler biyoloji ve genetik hani dönemsel bir şey değil, alan değil. Çünkü yaşamın şifresini inceleyen, araştıran bir alan olduğu için moleküler biyoloji yaşam var olduğu sürece var olan bir alan. Dolayısıyla işte atıyorum kansere çözüm bulundu ama başka bir hastalık çıkacak. Mesela Covid bir virüsle başladı ama işte delta varyantı çıktı, işte diğer varyantları çıktı. Bunlar hep genetik değişikliklerle oluyor. Dolayısıyla genetik, yaşam var olduğu sürece moleküler biyoloji ve genetik var olan bir alan. İlaç geliştirmeden tedavisine kadar, yani bu tedavi tabii moleküler biyoloji ve genetik uzmanları yapmıyor, tıp doktorları yapıyor ama tıp doktorlarına ilacı sunan, tıp doktorlarına hastalığın nasıl olduğunu sunan moleküler biyoloji ve genetik uzmanları, mutfakta çalışan kişiler. Dolayısıyla moleküler biyoloji ve genetik yaşam var olduğu sürece işte Darwin'in keşfiyle başlayıp sonsuza kadar devam edecek bir alan.